Merhaba, ben Aysun Yeşilgül, eğitim teknolojileri uzmanıyım. beş senedir bu alanda çalışıyorum. Lisans hayatımda Sebit'le tanıştım. Covid döneminde kardeşime Sebit'in ürünü olan Raunt'u aldık. dokuzuncu sınıftan on ikinci sınıfa kadar kullandı. Çok memnunuz. İstediği yerden eğitimlere ulaşabildi. Aynı zamanda veli takip sistemi ile de biz hangi alanlarda sıkıntı çektiğinin farkına vardık. Canlı derslerle de sıkıntılı olduğu bölümleri tamamladık. Raunt Veli Koç hesabı sayesinde kardeşimin girdiği Türkiye geneli deneme sınavlarında eksik olduğu yönleri ve başarılı olduğu yönleri yeterince güzel takip edebildik. Eksik olduğu yönleri ders videolarını tekrar izleyerek ve yeni sorular çözerek tamamlamasını sağladık. Aynı zamanda sınav kaygısı, sınav stresi alanında bazı rehberlik destekleri aldık. Nereleri tercih etmesi gerektiği konusunda çalışmalar oldu. Bu süreçte kardeşimin istediği işte ODTÜ, Ankara Üniversitesi gibi üniversitelerin hangisinin daha verimli olabileceği alanında çalışmalar yaptık. Raunt'un diğer bir avantajı ise birçok kaynağın bir araya getirerek öğrenciye basılı olarak gönderilmesi. Bu sayede başka kaynak ya da ek kaynak ihtiyacımız olmadı. Bu süreçte hem dersleri hem de kitaplara ulaşabildik. Süreç bizim için çoktan düşünülmüş ve mükemmel bir şekilde hazırlanmıştı. Çok teşekkür ederim.